Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. 11 Temmuz 2022 Pazartesi, haftanın ilk işlem günü diyeceğim ama içeride tatiliz. Bayram devam ediyor. Herkese iyi bayramlar dilerim. Bu hafta içeride çok fazla bir şey beklemememiz gerekiyor. Çünkü bu hafta çarşamba gününe kadar tatiliz. Cuma günü tatiliz. Yani piyasa böyle hani içeride pek bir hareket olmayacak yani öyle söyleyeyim. Ama dünya piyasaları açık, devam ediyor. Amerika'dan beklediğimiz en önemli veri çarşamba günü ayın 13'ünde 14'ünde gelecek. Yine içeride Almanya'dan, Avrupa'dan beklediğimiz önemli veriler var. Amerika'da konuşmalar var. Ondan sonra Fed üyeleri tarafından yapılacak konuşmalar var. Gibi dünyada hareket devam ediyor, öyle söyleyeyim. Şimdi çarşamba gününe gelelim önce. Çarşamba günü 13 Temmuz Amerika için arkadaşlar ve dünya için gerçekten hani böyle ne diyelim hani viraj tam böyle önemli bir virajın dönüleceği zaman olacak. Çünkü Amerika enflasyonu açıklanacak. Uzun zamandır bundan bahsediyordum size, ayın 13'ü çok önemli diye. Sebebi bu. Neden? Çünkü Fed'in yapacağı hamleleri buradan okuyacağız. Şimdi Cuma günü tarım dışı istihdam verisi geldi. Çok çok iyi geldi. Yani onların beklediklerinin çok üzerinde geldi. Dolayısıyla Fed hani 50 ile 75 baz puan arası bir faiz artışı yapacağını söylüyordu ama 50 artık gönül rahatlığıyla hani 75 yapacak diyebiliriz. Yani 50 tamamen kalktı. Çünkü Fed hani bu istihdam olayını çok önemsiyor. İstihdamı şey yapıyor, yani güçlü olmasını istiyor. Buradan da güçlü veriler gelince o zaman biz yürüyelim arkadaşlar, 75'te yaparız dedi. Daha önce de söylemiştim ben 100 baz puanın da masada olduğunu, her ne kadar onlar telaffuz etmeseler bile olabilme ihtimalinden bahsetmiştim. Çünkü geçen ay aynen böyle bir şey yapmışlardı. Bir anda böyle bir direksiyonu bir çevirdiler. Sert bir şekilde 75'i bir anda piyasa fiyatlamaya geçti. Neden? İşte bekledikleri gibi enflasyon verisi gelmemişti. Neyse, sonuçta şimdi ayın 13'ünde gelecek olan enflasyon verisi gerçekten beklediklerinin üzerinde bir veri gelir ise daha sert bir faiz artışı gelecek anlamına geliyor. Yani artık FED'den şunu bekliyoruz. 75 büyük bir olasılık zaten en az 75. Piyasası zaten bunu fiyatladı ama 100 baz puan gelme ihtimali de yüksek bulunuyor bana göre. Ben 100 bazı hiçbir zaman kaldırmadım. Yani özellikle de bu son yaptıkları hamleden sonra. Dolar endeksi 107'nin üstünde arkadaşlar. 107.30-40 bu civarda dolaşıyor. Çok çok güçlü. Neden? İşte tarım dışı verisi de böyle çok iyi gelince o zaman Fed daha agresif 75'i yapacak, belki 100'ü yapacak şeklinde güçlü bir dolar görüyoruz. Dünyada bütün para birimleri karşısında doların çok güçlü olduğunu görüyoruz. Hatta euro dolar paritesi 1.01'lere kadar geriledi. Yani biri biri eşitleyecek böyle giderse, açık konuşmak gerekiyorsa. Çünkü Avrupa çok geriden geliyor. Hala işte bu ay ne yapacakları belli değil.
70, 25 mi yapacaklar, 50 mi yapacaklar? Şimdi Avrupa'nın toplantısı ayın 21'inde. Yanlış söylemiyorsam ayın 21'inde. Şimdi Avrupa Merkez Bankası yeni kriz aracı arıyor arkadaşlar. Yeni kriz aracı ne? İşte onlar da böyle acaba 25 baz puanlık bir faiz artışıyla farklı yöntemlerle enflasyonu düşürür müyüz gibi yeni arayışları var ama çok zor. Artık çünkü 21 Temmuz geldi, böyle bir araçla bulamadılar. Yeni yöntemlerde bulamadılar. Dolayısıyla gerçekten ne yapacak? Çok merak ediyor. 25 mi 50 mi? Yani yıllardır faiz arttırmayan bir ülke enflasyonla mücadele ediyor. Gazla başı belada Avrupa'nın, enflasyonla başı belada. En son işte Almanya'dan gelen veriler çok kötü geldi. Yani Almanya yıllar sonra dış ticaret açığı verdi. Ne kadar söyleyeyim size, şuraya bir yere yazmıştım ama 1 milyar euro olması lazım. Böyle bir açık verdi. Yani yıllar sonra Avrupa dış ticaret açığı verdi. Yani dolayısıyla hani ekonomi Avrupa'da durma noktasına gelmiş durumda ve enflasyon da oldukça yüksek. Korkuyor yani Avrupa Merkez Bankası. Dolayısıyla da Euro da sürekli değer kaybediyor. Yani daha önce de belirttim. Böyle giderse bir biri hatta bir euro 1 doların bile altına gelebilir. Yani parite birin bile altına gelme durumu var. Ya şaşırtıcı gelebilir ama dünya zaten şaşırtıcı günlerden geçiyor arkadaşlar. Ya enteresan günlerden geçiyor. Dolar endeksinin güçlenmesi, Fed'in daha agresif olması, parayı, doları piyasadan çekmeye başlaması ve bunu daha da agresifleştirecek mi Amerika resesyona rağmen, bunu takip ediyoruz. En önemli konulardan bir tanesi bu. Yani resesyona giren bir Amerika faiz artışına devam edecek mi? Böyle olması durumunda borsaların, bütün işte kriptoların daha da aşağı gelmesi, satış yeme ihtimali çok yüksek. Bunun bu haftaki şöyle 27 Temmuz'da aslında Fed'in ne kadar agresif olacağını tam olarak göreceğiz ama ayın 13'ünde gelecek olan enflasyon bize bunu belirlemiş olacak. Enteresan bir şey daha söyleyeyim. Yani çok hani beni mesela eleştirenler vardı. Var eleştirenler var. Yani işte FED ne dediğimizden işte pek bir şey anlamıyoruz. Güvercin diyorsun, enflasyonu düşüremeyecek falan diyorsun. Bakın enflasyonu düşürmek için harekete geçti. Geçen ay 8.6 geldi. Bu ayki beklentileri ne arkadaşlar? 8.8. Madem faiz indirimleri işe yarıyor, özür dilerim faiz artışları madem işe yarıyor, o zaman enflasyonun düşmesi gerekiyordu, öyle değil mi? Ama bu dördüncü kez Mart'tan bu yana faiz artışı yapıyor ki geçen ay 75'i yaptı, şimdi bu ay tekrar 75, belki 100 gelecek. Buna rağmen beklenti hala enflasyonda 8.8, yani baya baya yüksek yani. Hiç öyle düşürmeyi falan onlar da hani düşüreceklerine inanmıyorlar açıkçası. Çünkü globalde enerji fiyatları çok yüksek. Artı daha bunlar parayı tam anlamıyla geri çağırmadılar. Yani çok komik yani 45 milyar doların işte 20-25 milyar dolarını falan şu anda yakmış görünüyorlar. Daha bunun gerisinin gelmesi gerekiyor. Sadece faiz artışı değil, Amerika'nın aynı zamanda Ciddi anlamda o dağıttığı, bastığı, son 2 yılda bastığı paraları da geri çekmesi lazım. Bunları yakması gerekiyor. Yani bir dolar kıtlığına doğru gidiyor olması lazım. Şu an sinyaller bunu gösteriyor. Ama bakalım Amerika bu kadar güçlü durabilecek mi? Yani bu kararın arkasında durabilecek mi? Gerçekten ben bu enflasyonu ne olursa olsun düşürmeye kararlıyım derse, resesyona rağmen faiz artışlarına devam ederse kriptolarda, borsalarda daha da aşağı çöküş beklerim, aşağı gidiş beklerim, ciddi satış dalgası beklerim. Ondan sonra sadece orada değil, emtiada da beklerim. Yani her şeyin aşağı gideceğini şöyle düşünün. Sadece doların yükseldiği, doların güçlü olacağı bir dönem düşünün. Bu ne kadar devam edecek kısmı kocaman bir soru işareti. Çünkü Ağustos'ta toplantı yok ama Eylül ayında FED bir anda şunu yapabilir Ağustos verileri geldikten sonra. Ya galiba hani bunun altından kalkamayacağız, hani resesyonda çok hani bu kadar yaptık yeter deyip bir anda acaba genişleyici bir para politikasına mı girecek Eylül'de, Ekim'de, Kasım'da, Aralık'ta ya da bu sene, öyle söyleyeyim. Yani hangi en kısa zamanda bunun içerisine girecek? Çünkü geçmişe dönüp baktığımız zaman tarih hep hemen hemen birbirine benzer şeyler yaşandığında resesyonla hafif böyle girdikleri, anladıkları anda itibaren tekrar para basmaya devam ediyorlar. Zaten o zaman her şeyin uçacağı, her şeyin rally yapacağı, her şeyin tavan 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 gideceği böyle manyak bir döneme giriyor olacağız arkadaşlar. Neyse, yani buraya kadar anladık mı bilmiyorum. Şimdi bu hafta içerisinde ben yayınlara zaten devam edeceğim. Çünkü dünya piyasaları açık dediğim gibi. Bakalım tatilde işte bulabildiğim birkaç tane isim var. Onlardan la bir böyle karşılıklı bir konuşmak da istiyorum. Belki röportajlar bu kanalda şey yapacağım. Kendi kanalımda karşılıklı bir konuşmalar da olacak. Aklımdan bazı isimler geçiyor ama herkes tatilde yani hani bulmamız da çok kolay değil arkadaşlar. Şimdi kriptolar hala şeyde, yani işte anlattığım senaryoya istinaden yükselemiyor, öyle söyleyeyim. Borsalarda satış dalgasının devam etme olasılığı hala çok yüksek. Yani Temmuz ayı çok dalgalı, risklerin çok çok yüksek olduğu bir dönem, öyle söyleyeyim. Şimdi dünyada arkadaşlar ilginç şeyler oluyor. Yani dünyada çok karışmış durumda. Neler oluyor? Mesela İngiltere'de İngiltere Başbakanı Boris istifa etti. Niye istifa etti? Başarısız bulunuyor. Kendi ekibi onu dışladı. Kendi ekibi onu başarısız buluyor. Arka arkaya ekipten istifalar gelince mecburen eli mahkum, o da istifa etmek zorunda kaldı arkadaşlar. Yani başarısız, İngiltere onu başarısız olarak görüyor. Yani okuduğum haberlere bakarsam böyle bir iki tane işte şey var. Hakkında iyi yazılan bir şey var. Birisi işte diyor ki işte Brexit'i sen yaptın, helal olsun filan. Böyle birkaç tane iyi görüşün dışında genelde Boris'i çok hani başarılı bulmuyorlar açıkçası ve tutmadılar. Ekipten arka arka istifalar gelince o da gitti, öyle söyleyeyim. Sri Lanka mesela, dünyada işte Sri Lanka o da böyle acayip zor günler geçiyor. Adamlar zaten Sri Lanka iflas ettiğini açıklamıştı. IMF'le de bir türlü şey yapamadılar. Yani IMF de onlara tam anlamıyla bu borçtan Ne diyelim yani kurtaracak bir çözüm de sunamadı. Dolayısıyla hani böyle acayip protestolar var. Halk isyan etmiş durumda. Büyük protestolar. İşte Cumhurbaşkanı, Başbakan, liderleri kaçtı. Sarayları basıldı. Ondan sonra böyle acayip zaten görüyorsunuzdur. Yani ülke ayağa kalkmış durumda. Bildiğiniz ben borçlarımı ödeyemiyorum dedi ve hani moratorium ilan etti aslında bildiğiniz. Ha buldum. Almanya 30 yıl sonra ilk kez dış ticaret açığı 1 milyar euro arkadaşlar ya da avro <laughs> açık verdi. Yani hani Almanya ekonomisi, yani Avrupa'yı sırtlayan ekonomi, sırtlanan ekonomi bildiğiniz burada hani artık patladı, öyle söyleyeyim. Dünyanın en büyük manipülasyoncularından Elon Musk bence bir numaralı manipülatör. Adam Twitter'ı aldım dedi, parayı bastım dedi, şu kadarını ödedim dedi, tweetler attı bilmem ne filan. Hakikaten bunun yolundan gitmemek, yani hani attığı her tweet'e gülüp geçmek gerekiyor. Artık tamamen zaten ifşa olmuş durumda. Şimdi diyor ki Twitter'ı almaktan vazgeçtim <laughs> diyor, yani vazgeçtim diyor ve Twitter'da hakkında şimdi onun dava açtı. Dava açmaya hazırlanıyor ya da öyle söyleyeyim. Yani Elon Musk'ın da attığı tweetlere, konuşmaları bilmem nelerine çok dikkat etmek lazım. Yani çok da böyle şey olmaması gerekiyor. Yani inandırıcılığı kalmadı. Ondan sonra İran ve Rusya ABD dolarını, yani dolar rezerv, dolar para birimini onlar da ticari işlemlerden çıkarmayı planlıyorlar. Neden? Zaten ikisi şu anda ikisine de Amerika basmış ambargoyu. Aslında çok fazla dolarla da işlem, bunu yapmaları çok normal, yani normal karşılıyorum. Ama dünyanın kabul ettiği işte dolar üzerinden bütün işlemler yapılıyor. İşte kendi aralarında ya da işte bu doları tamamen çıkartacak ticari anlaşmalar sağlayacak bir yol üzerinden gidiliyor. Zaten Rusya bunu uzun zamandır yapıyor aslında. Öyle söyleyeyim. İngiltere'de böyle biliyorsunuz, yani yıllardır enteresan böyle yollar bulmaya çalışıyor. Yani dolanarak bir şeyler halletmeye çalışıyor. Şimdi ikisi de aynı kategoriye girince onlar da şey yapıyorlar. Yani acaba birlikte bir şeyler daha güçlü olabilir miyiz, bir şeyler yapabilir miyiz diye. Çin'de Evergrande olayı tekrar patladı arkadaşlar. Tekrar patladı. Biliyorsunuz Evergrande Çin'in en büyük gayrimenkul, en büyük emlak devi. Binlerce ev yapıyor. Ondan sonra halka açık ve çok yani Çin'in en büyük borcu olan şirketlerinden bir tanesi. Yani dünyayı da şirketleri de çok büyük borçları var. Yarım kalmış evler. Şimdi hani bunlar, hatırlayın, Evergrande eğer batarsa, ki hani şöyle söyleyeyim, hani batmaması için devlet de çok yardım etti. Ondan sonra bir şekilde ötelediler falan ama yine hala borçlar birikmiş durumda içeride.
Kendi borçlarını ödeyemez hale geldi. Şimdi kendi ülkesinde de kendi borçlarını ödeyemez hale geldi. Her an temerrüte düşme ihtimali var. Kabul edilmiyor, bir şekilde ödeyemiyor. Bir şekilde yani hani Çin bildiğiniz emlak kriziyle, emlak sıkıntısıyla uğraşıyor arkadaşlar. En son Çin'den de gelen enflasyon verisi orada da tarihi zirvelerdeydi ama çok komik. Yani komik neden? %2,5 geldi. %2,5 onlar için çok çok yüksek. Hani bizim yanımızda hiç bahsetmek bile aslında istemiyorum arkadaşlar. Biraz içeri gelecek olursak eğer Fitch bize bir numara yaptı yine, Türkiye'nin kredi notunu arkadaşlar düşürdü. B pozitiften B'ye düşürdü. Görünümü de negatife getirdi. Yani niye bunu yaptı? Dedi ki işte TL değer kaybediyor dedi. Döviz kurunun geçişkenliği devam ediyor ve enflasyonda riskler yukarı, dolayısıyla da döviz kurunda da risklerin yukarı olduğunu, makroekonomik ve finansal istikrara yönelik riskler azalmadı. Tam tersine yön yukarı ve riskler artmış durumda gibi bu tarz açıklamalarla arkadaşlar notumuzu düşürdü, negatife düşürdü. Yani bizim burada sıkıntımız artık biz borç bulamıyoruz. Çünkü şöyle düşünün, şimdi bu krediniz bu. CDS'iniz 800'ün üstünde. Ondan sonra içeride enflasyonunuz gelmiş %80'lere, üfeniz gelmiş %140'lara. Ondan sonra dövizi tutmaya çalışıyoruz, doları tutmaya çalışıyoruz ama bütün yönler yukarı. Dış ticaret açığı veriyoruz her ay çok düzenli olarak, ithalat, ihracat ithalatı karşılamıyor. Artık yani zaten karşılamıyor da karşılama oranı giderek makas orada da açılıyor. Borçlu bir ülkeyiz. Çok ciddi bir borcumuz var dışarı ödemek zorunda olduğumuz toplamda 450 milyar doların üzerinde. Bunun 181 milyar doları kısa vadede ödenecek borç. Dolayısıyla hani ülke bu borcunu ödeyebilecek mi? Borç bulmada dediğim gibi çok zorlanıyoruz artık. Yani borç bulamıyoruz. Borç bulma maliyetimiz çok yüksek. İşte Fed'in Amerika'nın da bu yeni girdiği yolda dolar maliyeti her geçen gün artıyor. Yani döviz bolluğu varken yabancıyı buraya getiremiyorduk. Bu halde zaten bundan sonra zaten bulmamız imkansız. Son zamanlarda swaplarla bir şekilde işimizi döndürmeye çalışıyorduk ama swap musluğu da sanki yavaş yavaş artık tükeniyor. Çünkü gelmedi yani son zamanlara dikkat ederseniz. İşte yaz ayı biraz turizmle bu işi geçiştirmeye çalışıyoruz ama işimiz, elimiz çok zor. Dolayısıyla da hani yatırımcıyı da artık, yani yatırımcı dediğim hani yatırımcı neye gelir? Ya borsaya gelsin, gelmiyor. Hiçbir şeye gelmiyor yani, öyle söyleyeyim. Gelip burada yatırıma da Gelmiyor. Eskisi gibi riskli buluyor. Ülkenin CDS'lerinden dolayı riskinin yüksek olduğunu, dış ticaret adı açığının, borcunun fazla olduğunu, ondan sonra içeride uygulanan ekonomik politikaların belirsizlik ve güvensizlik yarattığını, dolayısıyla buraya gelirsem paramı alıp çıkabilir miyim? Ondan sonra gelirsem karşını bulabilir miyim? Gibi belirsizliklerden dolayı bize gelmektense bize gelmek yerine başka işte gelişmekte olan ülkeler daha fazla faiz alacağı, daha rahat edeceği ülkeler var. Oralara gitmeyi tercih ediyor. Bu da içeride zaten doları yukarı yönlü şey yapıyor, riskleri arttırıyor, öyle söyleyeyim. Çünkü bizim içeri döviz sokuyor olmamız lazım. Şu anda içeride döviz tevdiat hesaplarıyla bir şekilde dönmeye çalışıyoruz. Kur korumalı mevduatla dönmeye çalışıyoruz. Ama bunların hiçbiri dışarıdan içeri döviz girmesi lazım. Tam tersine biz içeridekilerle oynamaya çalışıyoruz. Merkezin rezervleri her geçen gün biraz daha eksiye doğru gidiyor. Dolayısıyla da dolar anlamında, açıkçası döviz kuru anlamında hakikaten belirsizlik ve riskler çok yüksek. Yani özellikle belirsizlik mahvediyor. Hani enflasyonunuz yüksek olur. Ondan sonra politikanız belli olur ama bizim şu anda içeride o kadar büyük bir belirsizlik var ki ve BDDK'nın işte hep böyle yeni hamleler, yeni düzenlemelerle bir takım böyle manuel müdahalelerle dövize müdahale etme ya da işte ne diyelim yani enflasyonu düşürme anlamında böyle manuel müdahalelerle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Politika faizi hala %14'te sabit ama piyasada faizler yükseliyor arkadaşlar. Böyle böyle durumlar ve bütün bunlar acayip bir belirsizlik yaratıyor. Hem reel sektör tarafında hem vatandaş tarafında büyük bir belirsizlik yaratıyor. Ve açıkçası da hani kimse doların aşağı ineceğine bu belirsizlik ortamı içerisinde inanmıyor. Yani çünkü şey ortada, yani rakamlar ortada, yani rakamlarla konuşuyoruz zaten. Rakamlar, bu rakamları biz açıklamıyoruz. Bu rakamları devletin kendisi açıklıyor zaten kendi resmi web sitelerinden. Ticaret Bakanlığı açıklıyor, TÜİK açıklıyor, Merkez Bankası açıklıyor, bankalar açıklıyor. Yani hani hepsi resmi veriler, resmi olmayan hiçbir veri üzerinden zaten konuşmuyoruz. Dolayısıyla da yani belirsizlik şu anda hani içeride açıkçası hem reel sektör hem vatandaş cephesinde yarın ne olacağı belli olmadığı için mahvediyor bu. Her şeyi mahvediyor gerçekten. Yatırım yapacak adam da yapamıyor. Dolayısıyla hani şu dönem açık konuşmak gerekiyorsa belirsizlik ve yarının ne olacağını bilmediğimiz bir ortamda piyasa böyle bir şeyde bekleme moduna artık yavaş yavaş girmiş durumda açık konuşmak gerekiyorsa. Bana göre benim etraftan aldığım sinyaller bunlar. Tamam, fiyatlar düşmüyor <laughs> ama yani hareket yok. Hareket yok. Eylül, Ekim, ondan sonra böyle kışa doğru girerken sonbaharla beraber reel sektör tarafında da ben hani gerçekten birçok mesela turizm iyi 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 ama turizmin çok iyi gitmediğini ben kendi gözlerimle gördüm. Birçok yerin hakikaten ne diyelim hani iflas bayrağını falan çekeceğini de düşünüyorum açıkçası. Çünkü iş yok. İş yok. Yani yerli turist bile şöyle söyleyeyim, mümkün mertebe minimumda harcama yapmaya başladı. Belli bir kesim sadece tatile gidiyor. Ya da şöyle söyleyeyim, sadece Kurban Bayramı'nda harcanacak bir para varsa sadece bu bayramda şu anda harcanıyor. Ondan sonra mesela ben hani birçok insan, yani ben de buradayım mesela, yani kendi şeyimdeyim. Bir yere gitmedik. <laughs> Yani biz de bir yere gitmedik yani. Ben de bir yere gitmedim açıkçası. Böyle yani durumlar. Şimdi yarın tekrar değerlendirme yaparız. Abone değilseniz bildirim zillerini açmanızı önemli rica ediyorum. Çünkü dediğim gibi canlı yayınlarda bildirim zilleri açık olmayınca kaçırıyorsunuz. Çok uzun oluyor. Uzun olduğu zaman da seyretmesi de çok zor oluyor. Ama canlı yayınlar çok verimli geçiyor. Çünkü orada yorum, ondan sonra karşılıklı muhabbet, yatırım tavsiyesi olmadan ondan sonra daha açıklayıcı gidiyor. Öyle sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Videonun açıklama kısmına gerekli olan bütün linkleri bırakıyorum. Şimdi çok iyi bakın kendinize. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.